Birçok üniversitede final haftasına girmiş bulunmaktayız. Biz de şu anda Muğla Sıtkı Koçman Üniversite kampüsündeyiz. Bakalım öğrencilerin sınavları nasıl geçiyor?
Yorucu geçiyor. <laughs> Şu an uykusuzum. Yani dünden beri yani yatmıyorum. Yani buradan da hocalarımıza sesleniyorum. Biraz yani sınavları ya vizeleri ya finalleri pardon. Biraz şey yapsınlar ya. Hafif yapsınlar ya. Çok Matematik bölümü.
Hangi bölümdesiniz?
İşte bu kadar. Diyeceğim kadar. Arkadaşıma sorabilirim.
Benim şu an çok kötü geçiyor zaten, halimden anlaşılıyordur. Bu şekilde.
O zaman bütler var mı şimdi?
Var. <laughs> Var.
GİRDİĞİMİZ her finalde zaten büte gireceğiz zaten ya. Yani bir nevi şey antrenman gibi, bütlere antrenman gibi. <laughs> Ondan dolayı ya bakacağız. Bakacağız bakalım.
Bilişim Sistemleri Mühendisliği.
Zor mu peki sınavlar?
Zor. <laughs> Çalışanı Belki bir tane.
Çıkar mı? Sizin?
Biz de aynı bölüm, Bilişim Sistemleri Mühendisliği. Finaller zor. Büt'te bir tane ders çıkar.
Algoritma falan mı? Ne?
Hayır, devre. <laughs> Evet.
Bilişim Sistemleri Mühendisliği. Finaller zor. Zor geçiyor. Bir tane çıkabilir.
Aynı ders mi?
Aynı ders.
Hocanıza ne söylemek istersiniz buradan? Hepiniz o dersten.
Neden?
Elektrik dersi.
Değil mi? Bir şey söylemem ya, ben geçeceğim.
Geçeceksin.
Şu anlık iyi bakalım.
Hangi bölüm?
Psikoloji.
Psikolojiden çıkan arkadaşlar zor diyordu az önce sınavlarken. Siz ne düşünüyorsunuz?
Az önceki sınav iyi, zordu evet ama genel olarak iyi şu anlık.
Bütü olur mu?
Yok, kalmayı düşünmüyorum. Ya olmazsa seneye tekrar alırım, büte kalmayacağım çünkü direkt.
Kötü geçiyor.
Neden?
Çalışmadım maalesef.
Hangi bölüm?
O yüzden fizik. Kötü geçiyor o yüzden. Çok çalışmadım maalesef. O şekilde.
Bütü var o zaman.
Var. <laughs> Hocalar çok hani bütün şey yapmıyorlar ama bakalım deneyeceğim.
Psikoloji.
Neden kötü geçiyor?
Zor soruyorlar hocalar, insafları yok.
Bütü var mı o zaman?
Yok.
Bütü olmaz mı? Zor olsa da hallederim.
Aynen hallederiz.
Uluslararası ticaret.
Neler söylemek istersin burada?
İşte deniyoruz, geçmeye çalışıyoruz. Biraz zor ama.
Bütler olacak mı?
Olacak.
Ben hazırlıktayım. Yani benim öyle finalim şeyim yok. Dün bir sınav oldum. O da kötü geçti zaten, 56 aldım. Öyle kötü geçiyor yani. Öğrenci hayatı.
Hangi bölüm?
Almanca öğretmenliği.
Çeko'dayım.
Kaç finaliniz var? Kaç tanesine girdiniz?
3, iki tanesine girdim. 3-4 tane daha kaldı. Onlara da gireceğim, gideceğim.
Bütü yok diyorsunuz.
Yani var gibi gözüküyor aslında ama bilmiyorum yani şu an.
Kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Şimdi ilk finalime giriyorum kanka.
Hazır mısın?
Yani gibi gibi.
Geçer misin? Hangi bölümdesin?
Uluslararası Ticaret ve Finans. Geçeceğime inanıyorum ya.
Sence zor mu sizin finaller?
Bayağı zor. Dersler zor değil.
Güzel.
Hangi bölüm?
Siyaset bilimi.
Bütü yok o zaman.
Nasıl?
Bütüye kalmazsınız o zaman.
Yok.
Sizin?
Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler. Dördüncü sınıf. İyi geçiyor ya. Zaten bugün ikinci gün sınavımız için. Bir bakarız nasıl olacak. Bize dua edin.
Zor şu anlık.
Hangi bölümdesiniz?
İngilizce İktisat.
Zor geçiyor ama hallediyorum. Yani sıkıntı yok şu an için.
Çıkar mı?
Büt çıkabilir birkaç tane. Muhasebe şimdilik zor gözüküyor. Ama öyle. Muhasebe <laughs> sadece. Muhasebe en zoru.
Sınavlar iyi geçti. Problem değil. Yani UTP, Uluslararası Ticaret ve Finans.
Hangi bölüm? Bütünleme çıkar mı?
Bütünleme valla bilmiyorum ama çıkarsa yapacak bir şey yok.
Hangi dersler çıkar?
<laughs> Hangi derslere çıkar? Valla şu anda daha hepsi bitmedi. Yani 4 tane yani sınav girdik. Yani diğerlere göre bakacağız artık.
Finaller iyi geçiyor ya şu anlık. İlk sınavımıza girdik birinci sınıf olarak. İyi, güzel gidiyor şu an.
Hangi bölüm?
Siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler.
Yetişmeye çalışıyorum birine.
Kolay gelsin.
<laughs> Teşekkürler, sağ ol.